Geçen yıldan itibaren yani 2000 üretimini sağladık. Bu netice sonucunda 2023 yılında bir bölgede düşünün bunun ne kadar büyük bir
Daha sonra hiçbir şekilde bunun telafisi olmayacak önlemler alacağız. Burada enstitü burada. Tehdit ediyor bu. Evet, bu sene çok büyük bir sıkıntı olmadan atlatıldı ama bu seneye böyle olacak diye bir şey değil. İlk geldiğimizden beri bugüne kadar Akdeniz ikliminin etkilerini veya güneydeki iklimin etkisini Karadeniz'de göreceğiz. Buna hazırlıklı olmamız lazım dedik. Fındık rekolte tahminlerinde sadece Samsun'da düşme olmadı. Diğer tahminlerin tamamında düşüş var. Bunun birçoğu da en az %15-20 kayıpları da Kokarca'dan. Ordu'da yapılan, Giresun'da yapılan, Trabzon'daki kayıpları hepsini duyuyoruz. Biz set öreceğiz. Ordu'dan buraya geçirme yok. Biz tedbirimizi alacağız. Evet. Niye belediyeler dedi biraz önce. Muhtarlıklar, ziraat odaları, kurum müdürlüklerimiz hepsi buna seferber olacak.
Saptandı ve iki taraftaki yayılma şu anda birbiriyle birleşmiş durumda diyebiliriz. Popülasyonun yoğun olduğu noktaları, illeri görüyorsunuz. Zaten İstanbul, Yalova ve bölgemizdeki